Evet arkadaşlar, bugün Emek'te Rıdvan Ustamız da bizi davet etti. Hemen anlatmaya başlayalım. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi yedi yıldır bir fiil e, restoran işletiyorum.
Hı hı.
İsmim Rıdvan Demirdan. Aslen Diyarbakır Silvanlıyım. Mesleğin çekirdeğinden geliyoruz. bin dokuz yüz doksan sekizden beri ben bir fiil lokanta ve restoran işletiyorum.
Hı hı.
Kendi ürünlerim Diyarbakır lahmacunu, bize özel zırh kebabı, Diyarbakır'a has bir kebap.
Güzel.
Sadece but etinden kullanıyoruz.
Bu nedir?
Buna da biz bir isim bulduk. Cızbız, sarımsak, domates, kuru soğan, közlenmiş biber.
Sizin içeride galiba fırın olduğu için böyle şeyleri daha kolay yapabiliyorsunuz.
Aynen közlüyoruz. Evet evet.
Güzel. Özel bir salatanız var, mezeniz var.
Çok özel, bize özel zeytinyağlı.
Güzel.
Nasıl? Yayık ayran yoğurdumuz Diyarbakır'dan gelir. Etler Diyarbakır'dan gelir.
Eti sorayım. En çok herkese merak ettiği konulardan birisi de et biliyorsunuz.
Evet.
Eti nereden getiriyorsunuz? E, tanıdık mı? Kendiniz mi? Şey, çiftliğiniz mi var? Biraz bilgi verir misiniz?
Ee, bizim çalıştığımız firmalar var Diyarbakırlı. Etler Diyarbakır'dan gelir haftada iki sefer.
Hı hı.
Salı ve çarşamba günleri büryan kebabıyla tandır çıkar bizde.
Salı ve çarşamba.
Aynen öyle.
Güzel.
Ondan sonra Diyarbakır güveci her gün var. Her gün çömlekte Diyarbakır güveci çıkarıyoruz. Zırh kebabımız var. Sırt etinden kuzu şiş. Beş çeşitle girdik. Ee, çok şükür iyiye doğru da gidiyoruz.
Ziyaretçiler en çok sizlere neler soruyor müşteriler? Hemen onu da soralım.
Yani müşterilerin yüzde doksanı çok memnun.
Hı hı.
Ee, hiçbir problem olmadığını.
Evet, son olarak da söylemek istersin.
Son olarak da işte biz Diyarbakır, Diyarbakır'ı Ankara'ya getirdik. Diyarbakır'a gitmenize gerek yok. Diyarbakır'ı Rıdvan Usta'da tadabilirsiniz.
Evet, sözlerimizi burada noktalıyoruz ve bize de afiyet olsun diyoruz. Rıdvan Usta'yı Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın diyoruz.
Afiyet olsun.
Herkesi bu muhteşem lezzetlerle tatmaya ve deneyimlemeye bekliyoruz.